Mısır'da imzalanan anlaşmanın adı her ne kadar kalıcı barış ve refah için Trump Deklarasyonu olsa da aslında bir niyet beyanı. Ancak bu beyanı oluşturan tek başına ABD değil. Arkasında Türkiye'nin başını çektiği ve Filistin sorununun çözümü için 7 ülkeden oluşan Gazze için temas grubunun çalışmaları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öncülük ederek artık bölgenin sorunlarını bölge ülkeleri çözmeli tezinden yola çıkarak bölge liderlerinin irade beyanları var. Erdoğan'ın imzası, fotoğrafı ve orada olması sadece diplomatik bir anı kaydetmiyor. Bölgenin kaderi, Türkiye'nin uluslararası algısı ve Cumhurbaşkanı'nın hem içeride hem dışarıda oynadığı siyasi oyunun yeni bir perdesini de açıyor. Önceki gün dört ülkenin altına birlikte imza attığı niyet beyanı ama aynı zamanda sahadaki güç dengelerini yeniden tartan, aktörlere rol ve sorumluluk biçen bir politik metin. İkinci temel hedef, Orta Doğu'nun istikrara kavuşması. Niyet beyanı sadece Filistin meselesiyle sınırlı değil. Metindeki şu ifadeye dikkatinizi çekerim. Orta Doğu'nun sürekli savaşlar, tıkanmış müzakereler ya da başarılı şekilde müzakere edilmiş ancak parçalı, eksik veya seçici biçimde uygulanan anlaşmalar şeklinde cereyan eden döngüyü daha fazla kaldıramayacağının bilincindeyiz. Son 2 yılda tanık olunan trajediler, gelecek nesillerin geçmişin başarısızlıklarından daha iyisini hak ettiğine dair acil bir uyarı işlevi görmelidir. Bu bölgenin ırk, inanç veya etnik kökene bakılmaksızın herkesin barış, güvenlik ve ekonomik refah arzularının peşinden gidebileceği bir yer olmasını sağlayarak herkes için hoşgörü, haysiyet ve fırsat eşitliği istiyoruz. Kısacası Orta Doğu'nun şekilleneceği masada artık Türkiye'de bir aktör. Yukarıdaki anlaşma metnindeki alıntıdan anlaşılacağı üzere temel hedef bölgede istikrarsız ülkelerin istikrara kavuşmaları ve bir anlamda kendileri, bölge ve dünya için katkıda bulunmalarını sağlamak. Yine metinde yer alan aşırıcılık ve radikalleşmenin her türünü ortadan kaldırma kararlılığında birleşmiş bulunuyoruz ifadesiyle bölgeyi istikrarsızlaştıran terör örgütlerini ortadan kaldırmanın da bir başka amaç olduğunu söyleyebiliriz. Metinde yer alan aralarında Hristiyanlık, İslamiyet ve Yahudiliğin de bulunduğu kökleri bu topraklarda iç içe geçmiş inanç toplulukları için bu topraklara derin tarihi ve manevi öneminin farkındayız.
Bu kutsal bağlara saygı gösterilmesi ve kültürel miras alanlarının korunması barış içinde bir arada yaşama taahhüdümüzün temel önceliği olmaya devam edecektir. Şiddetin ve ırkçılığın normalleştirildiği ya da radikal ideolojilerin sivil yaşamın dokusunu tehdit ettiği hiçbir toplum gelişemez ifadesi ise hem üç dinin kutsal saydığı topraklara hiçbir devlet tarafından el konulamayacağının mesajı hem de şiddet ve ırkçılığı kullanan devlet yönetimlerine açık ve net bir uyarı. Erdoğan'ın imzası bu metne Türkiye'yi ortak çözüm masasına doğrudan aktör olarak sokuyor. Bu basit bir kazanım değil, aynı zamanda önemli riskleri, beklentileri ve sorumlulukları da beraberinde getiriyor. Açıkçası hem Hamas'ın iknasında hem de o masaya oturmakta alınan risk, bölgede ve dünyada uzun süredir gücü tartışılmaz bir ülkenin yine gücünü çoktan ispat etmiş bir liderle mümkündü. Üstelik niyet beyanı metninde Türkiye'nin istediği değişikliklerin yapıldığını söyleyelim. 3. Ne değişti? Masada olmak neden stratejik bir araç? Bu deklarasyonun imzacılarının listesi manidar. ABD, Trump, Mısır, Sisi, Katar, Emir Tamim ve Türkiye, Erdoğan. Bir tarafta batılı etki, diğeri Arap bloku, bir de Körfez. Türkiye'nin bu çekirdek gruba girmesi Orta Doğu masasında pozisyonunu hem gücüyle hem de Müslüman dünyanın temsiliyle tescilledi. Burada birkaç nüans var. Temsil, Türkiye, Müslüman dünyadan, özellikle Filistin cephesinden sesin dışarıdan değil, içeriden çıkabileceğini hatırlatan bir aktör olarak görünür hale geldi. Erdoğan, Müslümanların sesi diye bir şablon oluşturmakla beraber sahadaki aktörlerle teması sayesinde arabuluculuğa soyunabilecek bir oyuncu pozisyonu aldı. Güç dengesi göstergesi. Katar ve Mısır'ın varlığı bölge için meşruiyeti gösterirken Türkiye'nin orada olması Ankara'nın hem askeri, diplomatik hem de ekonomik kapasitesine dair bir mesaj verdi. Türkiye artık bir oyun kurucu. İran'ın yokluğu, İran'ın davet edilmiş olmasına rağmen toplantıya katılmaması bir yandan bölgesel kutuplaşmanın devam ettiğini, bir yandan kendi içindeki sorunları ama aynı zamanda İran'ın etkisizleştiği değil, farklı araçlarla sahaya girmek isteyebileceği riskini de gösteriyor. 4. Erdoğan'ın kazancı, diplomatik sermaye ve arabuluculuk rolü. Hem o masada yer almak hem de iyi niyet belgesine imza atan 4 ülkeden biri olmak Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı'na şüphesiz dikkat çeken kazançlar sağlıyor. Masanın önündeki ilk başlık Gazze ve Filistin-İsrail sorunu. Bu açıdan da şu değerlendirmeleri yapmak mümkün. Arabuluculuk kredisi. Türkiye, Hamas-El Fetih arası köprü kurabilen nadir aktörlerden.
Hem Hamas'la hem Filistin üzerinde etkisi olan diğer aktörlerle ilişkileri sürdürebilmesi Ankara'ya barış sürecinde arabulucu kimliği kazandıracaktır. Filistin meselesinin çözümü Filistinli grupların uzlaşını gerektiriyor. İtibar ve görünürlük. Türkiye, bölgesel çözümün bir parçası olarak uluslararası algıda oyun kurucuya dönüşüyor. Bu, dış politikada elinizi güçlendirir, ticari ve stratejik işbirliklerinde pazarlık sermayesidir. Yeniden yapılandırma, ateşkes ve insani yardım öncelikli konular. Ancak masada olan Türkiye, Gazze'nin yeniden inşasında da söz sahibi olacak. Bölgedeki kriz yönetiminde aktif olma, Türkiye'nin bölgesel projelere yeniden imar, yatırım, lojistik koridorlar VB'yi dahil edilmesini kolaylaştıracaktır. 5. Filistin devleti için çalışmalar başladı. Türkiye şimdiden Filistin devletinin tanınması için Birleşmiş Milletler ve uluslararası toplumun nasıl bir rol üstlenebileceği konusunda çalışmalara başladı. Hamas'ın silahsızlanması konusunda bazı fikir alışverişleri bulunuyor. Geçici teknokrat hükümetine karşı olmayan Hamas, bir terör örgütü olmadığını belirterek halkının haklarını savunmak zorunda olduğu için silahlı olduğunu belirtir. Bir devlet kurulması durumunda bu görevin doğal olarak o devletin polis ve ordusu tarafından yerine getirileceğinin altını çiziyor. Kısacası Hamas'ın silahsızlandırılmasıyla Filistin devletinin kuruluşunda senkronizasyon şart. Üstelik Hamas'ın 2024 yılında yaptığı 1967 sınırlarında bağımsız bir Filistin devleti kurulması halinde silah bırakıp siyasi partiye döneceği açıklaması da unutulmamalı. Kısacası Hamas'ı ateşkese ikna etmek hem zor hem riskliydi. Türkiye bunu başardı. Önümüzdeki süreçte yukarıda saydığım başlıklarda Türkiye doğal olarak yine devrede olacak. 6. Risk almak cesaret demektir. Türkiye operasyonel yani ateşkes, görev gücü, yeniden imar konularındaki zorlukların farkında. Her biri lojistik ve siyasal sorunlar barındırıyor. Ateşkesin sürdürülebilir olması için bağımsız ve güvenilir izleme mekanizmaları şart. Türkiye'nin gözlemci, katılımcı rolü sahada güvenlik garantörlüğü verme ihtimali doğurur. Henüz detaylar belli değil ancak istikrar gücü için BMGK'dan bir karar çıkartma ihtimali masada. Metne Trump'ın imza atması ayrı bir boyut getiriyor. Trump faktörü ABD'deki politik atmosferin değişkenliğini, içerideki tartışmaları ve ileride bu sürecin ABD iç siyasetine endekslenme riskini getiriyor. Erdoğan'ın Trump'la aynı masada olması bir yandan Washington ilişkilerini ısıtma fırsatı veriyor. 7.
Yeni bir başlangıç. Sonuçta bu imza bir sonuç ya da varış noktası değil, ancak tecrübe ışığında alınan bir riskle yeni bir başlangıç. Erdoğan'ın imzası cesaret gerektiren bir hamleydi. Çünkü masada olmak sırf görünürlük sağlamak değil, sorumluluğu da omuzlamaktır. Türkiye artık sahadaki aktörlerden biri olmaktan öte, çözümün sürdürülebilirliğinde kilit bir aktör olarak değerlendirilme iddiasına sahip. Bu iddia büyük bir fırsat sunuyor. Ancak başarının ölçüsü sahada sağlanacak somut ateşkeslerde, güvenlik mekanizmalarında, yeniden imarda ve nihayetinde Filistinli kurumların meşruiyetinin tesis edilmesindeki ilerlemeyle belirlenecek. Erdoğan'ın bu riski üstlenmesi dış politikada inisiyatif alma refleksinin bir devamı. Türkiye burada etkin fakat temkinli bir garanti sağlayıcı olarak adımlarını planlayıp ortaklarıyla şeffaf şekilde koordine ederek atacaktır. Masada olmak itibarı getirir ama o masayı sürdürebilmek sahadaki kanı ve çıkarı yönetebilmekten geçer. Erdoğan şimdi sadece fotoğrafın içinde değil, fotoğrafın arkasında başlayacak zorlu bir sınavın tam göbeğinde. Cesaret takdir edilir, diplomaside ise sonuçlar konuşulur.